Dünya gizemlerle dolu bir yer. Keşfediyoruz zannediyoruz ama keşfettiklerimiz çölde kum taneleri gibi kalıyor. Bu videoda bilim insanlarının keşfettikleri ve insanlıktan uzun zaman boyunca saklansa da sonunda açığa çıkan bazı şeyleri göreceksiniz. İblis yumurtalarından el değmemiş kasabalara. Her zaman dediğim gibi inanıp inanmamak tamamen size kalmış. Şimdi o tuhaf keşiflere geçelim. Hazırlanın. Baltık Denizi anomalisi. Botni Körfezi'nin 90 metre altında, 55 metre çapında, şekli pek de doğal cisimleri andırmayan bir obje, Baltık Denizi anomalisi. Baltık Denizi anomalisi 19 Haziran 2011'den beri uluslararası medyanın ve bilim insanlarının merceği altında. Fakat henüz hiçbir kesin sonuca varılamadı. Kimileri de bu fenomenin insan eliyle yapılmış bir obje olabileceğini, belki Atlantis'in bir parçası bile olabileceğini söylüyorlar. Doğal bir oluşum olma ihtimalinde diretenler de mevcut. Küçük bir kısım insan ise bu objenin cehennemin kapısı olduğunu iddia ediyor ve kesinlikle müdahale edilmemesini istiyor. Araştırma ekibi bu küçük bir kısım insan güruhunu görmezden geldi tabii. İlk keşifte doğal şartlar yüzünden dalış yapamayan Ocean X ekibinin yeterli parayı biriktirip bir yıl sonra yaptığı ikinci keşifte dalgıçların yüzeye çıkardıkları şeylerse daha fazla soru işareti doğurmuştu. Öncelikle o derinlikte suyun sıcaklığı 6-7 derece olması gerekiyor. Ancak objenin tam üzerindeyken sıcaklık ansızın -1 dereceye düşüyor. Ayrıca objenin üzerindeyken hiçbir elektrikli alette çalışmıyor. Suyun her derinliğinde çalışması için tasarlanan dalgıçların bulundurduğu uydu telefonları bile işlevsiz hale geliyor. Kariyerinde 6000'in üzerinde dalış yapan profesyonel dalgıç Stephen Hogerborn, objeye yakından baktığında bir çeşit kalıptan çıkmış beton olduğunu düşünmüş. Ancak dokunduğunda üzerindeki birikintinin dağıldığını, aslında simsiyah bir madde olduğunu görmüş. Bu maddeden numuneler almış ve yüzeye çıkarmış. Stockholm Üniversitesi'nde incelenen numuneler ve resimler bu fenomenin doğal bir yapı olduğu tezini neredeyse ortadan kaldırdı. Maddenin yanmış bir volkanik taş olabileceğinden şüpheleniliyordu. Ancak uzmanlara göre Baltık Denizi'nin o bölgesinde volkanik hareketlilik imkansızdı. Bir başka konu ise herhangi bir doğal oluşumun bu kadar keskin hatlara sahip olamayacağı yönündeydi. Üstelik fenomenin iç yapısı hakkında hala bir bilgi yok. Alınan numune yalnızca dış yüzeyden küçük bir parça. İçeriden de numune almayı hedefleyen üçüncü keşif ise hiç gerçekleşmedi. Neden mi? Amerikan Fox News televizyonunun bir anda ortaya çıkardığı ve kısa süre sonra yayından çektiği haber yüzünden. Haber, İsveçli gezginler UFO bulduklarını iddia ediyorlar ancak sadece bir kaya formasyonu bulmuşlar, diyor ve gezginlerin tüm emeğini görmezden geliyordu. Üçüncü keşif için gereken para bir anda yayılan bu küçük düşürücü haber yüzünden sağlanamadı. Böylelikle bu açıklanamayan anomali Baltık Denizi'nin dibinde kaldı.
Anomalinin ne olduğuna dair sorular hala yanıt bekliyor. Bu şey nedir? Nasıl bu kadar düzgün? İç tarafındaki madde ne? 1500 metre güneyinde yer alan bu denizaltı dağı ile ilişkisi ne? Bu şey sanki yere çakılmış, sürüklenirken denizaltı dağını ikiye ayırmış ve bir noktada durmuş gibi. Sizce de öyle değil mi? Yeni gezegen. Dünyanın güneş etrafında dönüşü 365 gün 6 saat sürüyor. Fakat öyle bir gezegen düşünün ki bu gezegenin güneş etrafında dönüşü 700 yıl sürsün. Güneş sistemimizde son zamanlarda keşfedilen yeni bir gezegen olduğunu kaçınız biliyor? Şubat 2015'teki keşif sırasında bulunan ve RR-245 ismi verilen cüce gezegenin yaklaşık 700 kilometre çapında olduğu ve şimdiye kadar keşfedilmiş en büyük cüce gezegen olduğu biliniyor. Bu gezegen yaklaşık 100 milyon yıldır Güneş yörüngesinde dolanıyor. Gezegenin Güneş'ten uzaklığı, Dünyanın Güneş'e uzaklığının tam 34 katı. RR-245'in Güneş'e en yakın konumu ise 2096 yılında gelmesi bekleniyor. Rusya elmas madeninde bulunan mumya. Bu görüntü 2016 yılında Rusya'da yapılan bir araştırma sonucunda çekildi. Madenciler buldukları bu şeyin dünyadaki madenlerde şu ana kadar bulunan en tuhaf şey olduğunu söylüyorlar. Görüntülerdeki bu tuhaf şey bir Sibirya madeninde bulunmuştu. Bazı yerliler ve hatta bazı uzmanlar bile bunun şüphesiz mumyalanmış bir iblis yumurtası olabileceğini iddia ediyorlar. Bazıları bu yaratığın dinozor yaşı kadar yaşlı olabileceğini ve o çağdan kalma bir canlının mumyası olduğunu söylüyorlar. Ne olduğu konusunda kimse emin değil. Gerçekten bir iblisin yavrusu mu yoksa o zamanlar yaşamış ve şu anda da nesli tükenmiş bir canlı mı olduğunu bilmesek de tuhaf bir şeyler olduğu kesin. Görüşlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizce gerçekten bir iblis yavrusunun mumyası mı? Büyük pençeli yaratık. 1839'da John Harris adında bir adam buldu bu pençeleri. Bunlar kuşkusuz hayatınızda görebileceğiniz en garip ve en korkutucu görünüme sahip pençeler. Yerli kabile üyelerinden birinin nehirde bu pençeleri bulduğu, mumyalanmış bu pençeleri Harris'e verdiği söyleniyor. Yapılan araştırmalarda bu garip fosilin kesin olmasa da eskiden yaşamış yırtıcı bir kuş türüne ait olabileceği ortaya çıkmıştı. Şu pençelere baksanıza. Şanslıyız ki bu pençeler hangi canlıya ait olursa olsun o canlının neslinin tükendiğinden eminiz. Ya da değiliz. El değmemiş kasaba. Birkaç yıl önce bir grup araştırmacı Ekvador'da el değmemiş bir kasaba buldu. Bu şehirdeki en büyük binanın içinde yığınla altın ve diğer değerli şeyler vardı. Uzmanlar bu binanın çok eski zamanlarda bir tür müze olduğundan şüpheleniyorlar ve tıpkı filmlerde olduğu gibi binanın içinde tonlarca bubi tuzağı yer alıyor. Bundan dolayı tüm bu altınları almak sanıldığı kadar kolay değil, hatta imkansız denebilir. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.